Muğla Büyükşehir Belediyesi Yerel Tohum Merkezi'nde ürettiği bir milyon yerel tohumun dağıtımına başladı. Türkiye'nin en donanımlı ve kapsamlı yerel tohum merkezini kuran, bugüne kadar tüm Türkiye'ye on sekiz milyon yerel tohum dağıtan Muğla Büyükşehir Belediyesi, iki bin yirmi dört yılı için dikimi yapılan ürünlerden elde ettiği tohumların kurutulması ve kontrol işlemlerini tamamladı. yüz yirmi çeşit yerel türden oluşan tohumların dağıtımına bir Şubat iki bin yirmi dört itibariyle başlandı. Yerel Tohum Ulusal Güç sloganıyla Cumhuriyet'in doksan üçüncü yılında yirmi dokuz Ekim iki bin on altı yılında kurulan Yerel Tohum Merkezi'nde dokuz yüz yetmiş altı ata tohumu envantere alındı ve bu tohumların dikimi yapılarak bugüne kadar on sekiz milyon yerel tohum ülke geneline dağıtıldı. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında dağıtımını yapacağı yerel tohumların kurutulması ve kontrol işlemlerini tamamladı. Yerel Tohum Merkezi'nde daha önce dikimi yapılan yüz yirmi ata tohumundan elde edilen tohumlar, Yerel Tohum Merkezi bünyesinde kurulan Tohum Test Laboratuvarı'nda test edildi. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bir milyon tohumu vatandaşlara ulaştıracak. Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi dört yılında dağıtacağı yerel tohumlardan edinmek isteyen vatandaşlar dört yüz kırk dört kırk sekiz sıfır bir çağrı merkezini arayarak ya da Yerel Tohum Merkezi'ne başvurarak bu hizmetten yararlanabilecek.